Saç kurutma makinesinin farklı kullanım alanları. Kışlarında banyo yaptıktan sonra saç kurutma makinesini kullanırız. Saç kurutma makinesinin farklı kullanım alanları nelerdir? Sizlerle ele aldık. Kış aylarında sinüzite, hastalığa birebir, yazları klima çarpmalarının ilacı, nemlenip bozulan saçların dostudur. Peki saç kurutma makinesinin diğer kullanım alanları nelerdir? Gelin birlikte saç kurutma makinesinin farklı kullanım alanlarına göz atalım. Duvardaki boya lekelerini yok eder. Çocuk büyütürken her an takipte olsanız bile gözünüzden kaçırdığınız anda duvarınızda şaheserler çizilmiş olabilir. İşte bu durumda duvarları nasıl temizleyeceğinizi kara kara düşünüyorsanız saç kurutma makinesi imdadınıza yetişecektir. Duvardaki boya lekelerini çıkarmak için yapmanız gereken saç kurutma makinesini sıcak ayarına getirip bir süre duvarda tutmaktır. Ardından bir bezle silebilirsiniz. Yara bandını kolayca çıkarın. Yara bandını direkt çıkarırsanız bant ile birlikte küçük tüyler de kopacağı için canınızı acıtır. Bu durumda saç kurutma makinesini kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken saç kurutma makinesini yara bandının üzerine tutmaktır. Sonrasında kolayca çıkacağını göreceksiniz. Ütü yapmak için kullanın. Tatil sırasında çamaşırlarınız kırıştığınızda yanınızda ütü yoksa saç kurutma makinesi kullanmayı deneyin. Kırışmış olan kıyafetinizi asıp üzerine bir sprey şişesi su püskürtün. Sonra saç kurutma makinesiyle kıyafetinizi kurutun. Kıyafetteki su kururken kırışıklıklar da açılacaktır. Etiketleri çıkarmak için kullanın. Yeni almış olduğunuz ürünlerin üzerinde olan etiketlerin iz kalmadan çıkmasını istiyorsanız saç kurutma makinesini kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken etiketin üzerine saç kurutma makinesi tutmaktır. Böylece etiket kolay bir şekilde çıkacak ve ürünün üzerinde yapışkan izi kalmayacak. Bir de yapışkan temizlemekle uğraşmayacaksınız. Saç kurutma makinesi sesini bebeğinizi uyutmak için kullanın. Yeni doğan bebekler dış dünyaya alışma sürecinde uyurken bazı desteklere ihtiyaç duyarlar. Anne karnındaki sese benzeyen saç kurutma makinesi sesi, elektrikli süpürge sesi gibi sesler bebeğinizi rahatlatıp kolayca uykuya dalmasını sağlar. Özellikle bebekler 3-4 aya gelene kadar saç kurutma makinesi sesiyle rahatlayabilir. Ayakkabılarınızı parlatmak için kullanın. Ayakkabıları evde boyadığınızda mat bir görüntü oluyorsa, siz ayakkabınızın parlamasını istiyorsanız saç kurutma makinesi kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken ayakkabınızı boyadıktan sonra kısa bir süre saç kurutma makinesi tutmaktır.